Güzel boy. Yukarı doğru aksiyon ver. Kofana mı? Evet.
Helal olsun kardeşim.
Al abi al, al şunu.
Bir dakika. Şeyi bırak.
Ya bana da vurdu bırak.
Abi şunun küçüğünü vereyim sana.
Ha?
Bunun küçüğünü vereyim sana. Harika be.
Arkadaşlar sabahımızın kısmeti. Şöyle Nani ve Osaka şeyinin Fatman bir tane lüfer. Kardeşim eline sağlık.
<laughs> Sağ olasın abi. Evet dostlar. Harika bir sifte yaptık. Çok güzel. Yaşa. Oo.
Aldım. Vermeyeceğim. Gel buraya. Oo, nasıl takla atıyor.
Ben de aldım. Ben de aldım.
Aldın mı?
Kurtuldu mu?
Yok, üstünde kurtuldu.
Kurtuldu benim.
Kurtuldu.
Allah be. Ah bir de atladı.
Bir daha mı aldın?
Atladı bir de atladı. Al oğlum şunu. Al şunu be. Hadi Eren abi. Gördün mü? İki sefer atladı be.
Ben şu ne diyorum ben burada bile beni kaldı.
Aldım. Bıraktı. Yine bıraktı.
Devam devam geliyor mu? Yok gelmiyor. Bıraktı. Şurada bırakılıyordu.
Dolaştırdı bir de. Aldım. Aldım be. Aldım. Boşluk yok Çağlayan. Pompala Beçet. Gel bakalım, güzel bir kofana geliyor dostlar.
Makine zayıf kalıyor, zayıf.
Haydi oğlum.
Çok güzel kardeşim.
Evet. Harika boy dostlar. Dur koçum dur.
Aha atladı. Hadi oğlum al onu. Bir daha atladı. Alacak şimdi onu. Oğlum al şunu lan. Manyak ya. Bıraktı gitti. Atladı. Çek çek Eren abiyi çek. Kayda koy. Geldi. Peşinde. Peşinde. Aldım. Aldım. Ah. Hiç boşluk vermememiz lazım. Boşluk vermememiz lazım.
Tam yapıyorsun gördün mü?
Evet. Aldık dostlar. Oh. Harika dostlar. Fatman iş başında. Çok güzel.
İlk geldiğimizde başlar da alırız abi.
Evet. İlk geldiğimizde değil de hani kahvaltıdan sonra biraz oturduk ya. O sırada. <clears throat>
Su üstüne basar mıydı o zaman sonra?
Basardı abi. Abi şıpır sesine geliyor. Aldım. Aldım be.
Baba geldi geldi geldi.
Kafa atma, kafa atma oğlum. Evet bak belliydi yani, kurtaracağı belliydi onun. Çekiyorum, çekiyorum.
Çektiniz mi?
Yok almadım gidiyor.
Öyle mi?
Çok uzun sürdü, geri geldi.
Evet.
Harika bir lüfer dostlar. Eren abi kırıyorsun.
Eyvallah kardeşim.
Makası ne yaptım ben ya?
Dur, dur, dur. Ne lazım sana?
Makası ben nereye koydum?
Al makas vereyim.
Az önce elimdeydi.
Al abicim.
Yalnız bir şey değil mi?
Dur sana bez de vereyim.
Ver abi, iyi olur.
Al abicim bezini. Makas da burada. İyi girmiş ama.
Abi kayacak, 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 geçsene. Tamam. Evet dostlar, bol aksiyonlu kofana avımızı sonlandırdık. Çok keyif aldık. Çok fazla balık atlattırdık. Sadece iki tane alabildim ama olsun, keyfi yeter. Kaçan balıklar yeter. Şöyle hemen ekipmandan bahsedelim. Yeni spin takım dostlar. Bu takımdan özellikle bahsedeceğim bir videoda. Daiwa Ballistic 274 14-42 kamış. Daiwa Fuego 4000 hızlı sarım makine. Daiwa J Braid 16'lık ip ve 45 numara liderimiz vardı dostlar. Kullandığımız sahte de Osaka'nın yeni çıkarmış olduğu Fat Man 26 gram modeli, şöyle beyaz modeli. Çok güzel iki balık aldık arkadaşlar. Şöyle peşinde koşan herkese rast gelsin diyoruz. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğenirseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.